Hepinizin bildiği gibi ülkemizin başına bela edilen taşeron terör örgütleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor. bir Ocak otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında yirmi iki operasyon gerçekleştirilmiş, yirmi yedi kişi gözaltına alınmış, yedisi tutuklanmış, altısı adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. iki bin yirmi dört yılı aynı dönem içerisinde otuz bir operasyon gerçekleştirilmiş, otuz kişi gözaltına alınmış, altısı tutuklanmış, dördü adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Gözaltına alınan sayısı bakımından iki bin yirmi dört yılı ile iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayını kıyasladığımızda bu alanda yüzde on oranında bir azalma meydana gelmiştir. Tutuklanan şahıslar bakımından baktığımızda ise yüzde on altı nokta altı bir artış meydana gelmiştir. Yine yakın coğrafyamızdaki iç karışıklıklar, işgaller vesilesiyle ülkemize yönelen göçmen kaçakçılığı ilgili mücadelemizde devam ediyor. bir Ocak otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında on beş operasyon yapılmış, yirmi organizatör yakalanmış, beş organizatör tutuklanmış, iki organizatör adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Bu dönemde iki yüz on yedi düzensiz göçmen yakalanmıştır. iki bin yirmi dört yılı aynı döneminde ise on iki operasyon yapılmış, on yedi organizatör yakalanmış, beş organizatör tutuklanmış, beş organizatör adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış ve iki yüz dört düzensiz göçmen yakalanmıştır. Yakalanan düzensiz göçmen bakımından iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayıyla iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayını kıyasladığımızda yakalanan düzensiz göçmen bakımından yüzde altı nokta üç oranında bir artış sağlanmıştır. Yine çocuk ve gençlerimizin başına bela edilen, onları zehirleyen, akıllarını elinden alan, sağlıklarını yok eden narkotik suçlarla mücadelemiz de kararlılıkla devam ediyor. iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında altı yüz on dokuz operasyon yapılmış, dokuz yüz sekiz kişi gözaltına alınmış, yüz elli kişi tutuklanmıştır. altmış dört kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Bu dönemde dokuz bin sekiz yüz otuz altı gram metamfetamin, yüz yirmi beş bin altı yüz altmış yedi adet sentetik ecza, on bir bin dokuz yüz elli dört gram esrar, on iki bin sekiz yüz yirmi gram skank, iki bin yedi yüz otuz sekiz gram sentetik kannabinoid, bin dokuz yüz kırk altı adet ekstazi hap, bir gram kokain ve sekiz yüz sekiz nokta otuz gram da ilk defa ilimizde yakalanıyor. Buna dikkat çekiyorum. Gamma hidroksi bütirat maddesi ele geçirilmiştir. Yine iki bin yirmi dört yılına baktığımızda da bin beş yüz otuz dört kişi gözaltına alınmış ve bin yüz on olay ve operasyon gerçekleştirilmiştir. Şimdi size biraz da ele geçirilen malzemelerdeki miktarla ilgili açıklamalarda bulunmak istiyorum. Tutuklanan şahıs bakımından iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında yüz otuz yedi şahıs, iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında yüz elli şahıs tutuklanmış olup bu yüzde dokuz nokta dörtlük bir tutuklama orandaki artışa isabet ediyor. Ele geçirilen malzemeler bakımından iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında dört bin dokuz yüz doksan gram metamfetamin, iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında dokuz bin sekiz yüz otuz altı gram metamfetamin ele geçirilmiş olup bu iki bin yirmi dört yılı kıyasla yüzde doksan yedi nokta bir oranında artış olmuştur. Demek ki metamfetamin konusuna daha fazla önem ve ehemmiyet vereceğimiz anlaşılıyor bundan ki sonuçlar da bunu gösteriyor operasyonlarımızda. Yine son dönemde bir sentetik ecza artışı meydana gelmiş. Yine yakalanan sentetik ecza miktarında da yüzde otuz oranında bir artış meydana gelmiştir. Yine sentetik kannabinoidde de iki bin yirmi beş yılına kıyasla yüzde kırk üç nokta sekiz oranında bir yakalama gerçekleştirilmiştir. Diğer bir madde ise ektazi hap konusunda da ciddi bir artış meydana gelmiş ve bin beş yüz altmış üç, yani yüzde bin beş yüz altmış üç oranında bir artış meydana gelmiş. Biz de bu konuya özel bir önem vermeye devam edeceğiz. Sevgili Malatyalı kardeşlerim ve kıymetli basın mensupları, halkımızın huzuruna, güvenliğine tehdit oluşturan organize suç örgütleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor. bir Ocak otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında dokuz operasyon gerçekleştirilmiş, altmış dokuz kişi gözaltına alınmış, bunlardan ellisi tutuklanmış, on biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Ele geçirilen silah, malzeme miktarına baktığımız zaman kırk üç tabanca, on adet tüfek, bin yüz kırk yedi adet fişek, iki adet senet ele geçirilmiştir. Yine kıyaslamaya baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılında aynı dönemde beş operasyon gerçekleştirilmiş, on iki kişi gözaltına alınmış, tutuklanan yok, üç kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Tabi bu alanda baktığımız zaman gözaltı sayısı bakımından yüzde dört yüz yetmiş beş, Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığında yüzde iki yüz altmış altı, tutuklu şahıs bakımından da yüzde yüz bir artış meydana gelmiştir. Terör örgütleriyle, yani organize suç örgütleri ve terör örgütleriyle mücadelemiz de kararlılıkla devam edecektir. Bir başka husus da kaçakçılıkla mücadele. Biliyorsunuz ekonomik kayıplara sebep olan bir husus bu. Bununla ilgili olarak da iki bin yirmi beş yılının üç ayında elli dokuz operasyon meydana getirilmiş, operasyon yapılmış, altmış üç kişi gözaltına alınmış, bir kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. bin dokuz yüz altmış bir paket sigara, iki yüz on iki adet elektronik emtia, kırk üç adet cep telefonu, bin elli iki adet litre alkollü içki, yedi yüz altmış dört gram tütün, yedi milyon altı yüz on sekiz bin elli adet makaron, yüz yetmiş beş adet eski eser sikke ele geçirilmiştir. Yine bu alanda da ele geçirilen malzemeler bakımından baktığımızda tütünde yüzde iki yüz, sigarada yani tarifi bile zor, ya çok ciddi bir miktar artıştan bahsediyoruz. Ee, ve makaronda da bin on yedi, yüzde bin on yedi bir artış sağlanmıştır. Asayiş suçlarına geldiğimiz zaman ki bizim için önemli hususlardan bir tanesi, Malatya'da iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında dört bin sekiz yüz elli beş olay meydana gelmiş. Aynı dönemde iki bin yirmi dört yılında beş bin sekiz yüz altmış dört olay meydana gelmiş. iki bin yirmi beş yılında beş yüz altmış bir kişi gözaltına alınmış, iki yüz on beşi tutuklanmıştır. Olay sayısına baktığımız zaman azalışları görüyorsunuz. Gözaltı sayısı iki bin yirmi dört yılında yedi yüz elli dokuz, tutuklu sayısı ise iki yüz otuz üçtür. Oranlara bakacak olursak bir hayli, yani olay sayısı itibariyle yüzde on yedi nokta iki civarında bir azalma meydana gelmiştir. Yine bu olayların biraz alt dökümüne bakmak istiyoruz. Konut dokunulmazlığı ihlal olayları ki bizim en önemli hususlardan bir tanesi vatandaşımızın evinizin, evinin dokunulmazlığı hususudur. Malatya'da ilk üç ayda on dört olay meydana gelmiş. üç kişi gözaltına alınmıştır. iki bin yirmi dört yılında otuz üç olay meydana gelmiştir. Konut dokunulmazlığı ihlal bakımından iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş yılı kıyasladığımızda yüzde elli sekiz oranında bir azalış sağlanmıştır.
Dolayısıyla konut dokunulmazlığı ihlali konusunda aldığımız tedbirlerin karşılığını görüyoruz. Yine evden hırsızlık olayları da yine bizim üzerinde üzerinde durduğumuz bir husus. Yine iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında yetmiş dokuz olay meydana gelirken iki bin yirmi dört yılında yüz altmış yedi olay meydana gelmiş. Dolayısıyla Malatya ilinde bu üç ayda yirmi kişi gözaltına alınmış, on ikisi tutuklanmış. iki bin yirmi dört yılında kırk kişi gözaltına alınmış, yirmi biri tutuklanmıştır. Yüzdelik oranlara bakacak olursak, iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayını iki bin yirmi beş yılı kıyasladığımızda yüzde elli iki nokta altılık bir azalış sağlanmıştır. İş yerinden ve kurumda, kurumdan hırsızlık olayları da yine üzerinde durduğumuz önemli bir konu. iki bin yirmi beş yılı ilk üç ayında elli olay meydana gelmiş. iki bin yirmi dört yılında yetmiş altı olay meydana gelmiş. Dolayısıyla baktığımız zaman yüzde otuz dört nokta iki oranında bir azalış sağlanmıştır. Dolandırıcılık olaylarla ilgili olarak da değerli arkadaşlarım yüz doksan beş olay meydana gelmiş iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi dört yılında iki yüz dört olay meydana gelmiştir. Burada da yüzde dört nokta dört oranında bir azalış sağlanmıştır. Yine belirli suç başlıklarını sizinle paylaşmak istiyorum. Evden hırsızlıkta yüzde elli iki nokta altı, dolandırıcılık suçunda yüzde dört nokta dört, iş yerinden ve kurumdan hırsızlık suçlarında yüzde otuz dört nokta iki, otodan hırsızlıkta yüzde yedi nokta bir, oto hırsızlığı yüzde on bir nokta bir oranında azalış meydana gelmiştir. iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı ilk üç ay kıyaslamasından bahsediyorum. Ne artmış derseniz, motosiklet hırsızlığında yüzde üçlük bir artış var. Arkadaşlarım bu konuyu daha iyi çalışacaklar. Yağma ve gasp suçunda da yine yüzde üçlük bir artış var. Yani sadece iki suç türünde artış var. Diğerlerinde tamamen azalış var. Devam ediyorum. Konut dokunulmazlığı ihlal suçunda yüzde elli yedi buçuk azalma var. Hakaret suçunda yüzde on nokta bir azalma var. Tehdit suçunda yüzde üç, üç buçuk azalma var. Kasten öldürme değişmedi. Kasten yaralamada yüzde on iki nokta altı azalış var. Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmada yüzde iki artış var. Cinsel saldırı suçunda sadece yüzde birlik bir artış var. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunda yüzde on sekiz buçuk azalma var. Cinsel taciz suçlarında ise yüzde beş buçuk azalış meydana gelmiştir. Dolayısıyla Sokakta konuşulan, bilgiye dayalı olmayan verileri de burada sizle paylaşmış oluyorum. Yani Malatya'nın huzuru iki bin yirmi dörtte neydi? iki bin yirmi beşte neydi? Rakamlarını sizle paylaşıyorum. Suç oranlarımız hızla düşüyor. Bu da değerli emniyet ve jandarma ve istihbarat personelimizin sahadaki etkin çalışmasının bir ürünü olarak valimizin koordinasyonunda olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim ve değerli basın mensupları, bir diğer hususta aranan şahıslar. Yani suç işlemiş, kesinleşmiş mahkumiyeti var ama sokakta geziyor. Buna tahammülümüz yok. Özel ekipler kurduk. Arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyor. Bunun dışında ifade, para cezası, tazyik hapsi gibi aranan şahıslar var. Bu konuya da özel bir önem atfettiğimizi söylemek istiyorum. Gelen toplamlara şöyle bakacak olursak iki bin yirmi beş yılında iki bin doksan dokuz şahıs yakalanmıştır değerli arkadaşlarım. Bu çalışmalarımız artarak devam edecektir. Yine siber suçlarla ilgili olarak da özellikle devletimizin birliğini, bağımsızlığını, milletimizin huzur ve güvenini tehdit eden siber suçlarla ilgili paylaşımlarla ilgili de siber birimlerimiz gerek emniyet gerek jandarma tespitlerini yapıyor. Bunlarla ilgili de hukuki işlemleri başlatıyoruz. Özellikle halkı kin ve düşmanlığa sevk eden ve olaylar çıkmasına sebebiyet verebilecek şekilde yalan, yanlış, kasıtlı haber yapanlarla ilgili çalışmalarımız aralıksız devam edecektir. Trafik olaylarına da değinmek istiyorum ki en önemli konularımızdan bir tanesi trafik. İldeki tescilli araç sayısı bugün itibariyle iki yüz otuz dokuz bin beş yüz üçtür. Bunun yirmi bir bin üçü motosiklettir. iki bin yirmi beş yılında dört yüz iki bin iki yüz on yedi araç kontrol ettik. iki bin yirmi dört yılında bu rakam üç yüz elli altı bin beş yüz seksen yedi, iki bin yirmi üç yılında yüz otuz bin üç yüz otuz sekiz. Ceza işlem uygulanan araç sayısı iki bin yirmi üç yılında yirmi bin sekiz yüz seksen bir, iki bin yirmi dört yılında elli yedi bin yüz otuz bir, iki bin yirmi beş yılında yetmiş üç bin sekiz yüz elli beş araca ceza işlem uygulanmıştır. Yine okul servislerini denetlemede çok itinalı davranıyoruz. Özen gösteriyoruz. iki bin yirmi üç yılında iki bin dört yüz doksan bir araç denetlenmiş. iki bin yirmi dört yılında dört bin seksen bir araç denetlenmiş. iki bin yirmi beş yılında ise altı bin altı yüz doksan dokuz araç okul servisi denetlenmiştir. Ceza işlem uygulanan okul servisi aracı ise sekiz yüz kırk beş olmuştur.
Kontrol eden araç sayısı bakımından iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayıyla iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayını karşılaştırdığımızda yüzde on iki nokta sekiz oranında bir artış sağlanmıştır. Cezai işlem uygulanan sürücü sayısı bakımından ise yüzde yirmi dokuz nokta iki oranında bir artış meydana gelmiştir. Denetlenen okul servisleri bakımından ise yüzde altmış dört nokta bir oranında bir artış sağlanmıştır. Trafik olaylarına da göz atacak olursak, ölümlü ve yaralanmalı kaza sayısı iki bin yirmi üç yılında üç yüz üç, iki bin yirmi dört yılında dört yüz elli, iki bin yirmi beş yılında aynı dönemde dört yüz elli yedi ölümlü ve yaralanmalı kaza meydana gelmiştir. Ölümlü kaza sayısı iki bin yirmi üç yılında üç, iki bin yirmi dörtte üç, iki bin yirmi beş yılında beş ölümlü kaza meydana gelmiştir. Yaralanmalı kaza sayısı iki bin yirmi üç yılında üç yüz, iki bin yirmi dört yılında dört yüz kırk yedi, iki bin yirmi beş yılında dört yüz elli iki kaza meydana gelmiştir. Kaza yerinde hayatını kaybeden sayısıya bak-, sayıya baktığımız ise iki bin yirmi üç yılında dokuz, iki bin yirmi dört yılında altı, iki bin yirmi beş yılında altı. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılı pik yapan yıl olmuş burada. iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş yılı arasında kaza yerinde hayatını kaybeden sayıda bir değişiklik olmamıştır. Hastanede hayatını kaybeden sayı itibariyle iki bin yirmi üç yılında sekiz, iki bin yirmi dört yılında on bir, iki bin yirmi beş yılında çok şükür üç kardeşimiz hayatını kaybetmiştir. Dolayısıyla hastanede hayatını kaybeden kişi sayısı itibariyle ciddi bir azalış meydana gelmiştir. Yaralı kişi sayısı itibariyle baktığımızda iki bin yirmi üç yılında beş yüz dört, iki bin yirmi dört yılında yedi yüz elli sekiz ve iki bin yirmi beş yılında yedi yüz on sekiz kardeşimiz maalesef yaralanmıştır. Trafik denetimlerine ağırlıklı olarak devam edeceğiz. Trafik kazalarını azaltmak istiyoruz. Ölümlü ve yaralanmalı kazaları minimuma indirmek istiyoruz. Bu devletimizin politikasıdır. Dolayısıyla her bir ilimizde aynı hassasiyetle trafik denetimlerine devam edeceğiz. Çünkü yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki denetim sayısının artmasıyla ölümlü ve yaralanmalı kazaların arasında bir bağ var. Yani ne kadar çok denetlerseniz ölümlü ve yaralanmalı kazaları o denli engelleyebilirsiniz. Özellikle motosiklet kazalarına da dikkat çekmek istiyorum. Motosiklet sürücüsü olan kardeşlerimizin trafikte daha dikkatli olmaları, yan yoldan çıkarken mutlaka durarak çıkmalarını bir kez daha tavsiye ediyoruz. Çünkü tüm Türkiye genelinde motosiklet kazaları maalesef kazalarımızın ciddi bir oranını oluşturuyor.
Geleceğimizin teminatı sevgili evlatlarımızın, gençlerimizin güvenli bir şekilde eğitim alabilmeleri için Güvenli Okullar Projesi'ni biliyorsunuz uygulamaya koyduk. Yıllardır da yürütüyor, yürütülüyor. Bu bağlamda ilk üç ay içerisinde iki yüz otuz okul ve yurt kontrol edilmiş. yirmi dört bin dört yüz doksan kişinin G B T'sine bakılmış. sekiz yüz kırk yedi iş yeri kontrol edilmiş ve iki bin iki yüz kırk beş park, bahçe, metruk bina denetlenmiştir. Bu çalışmalarda dört bin yüz elli üç personel görev yapmıştır. Yine Güvenli Okullar Projesi kapsamında on dokuz bin yedi yüz seksen beş araç kontrol edilmiş, altı bin altı yüz doksan dokuz okul servisi arkadaşlar denetlenmiştir. Yine bilgilendirme faaliyetlerinde özel bir önem veriyoruz. Kadına şiddet, emniyet kemerimi unutmam, bir hareketine bakar hayat, yaya önceliği kırmızı çizgimizdir, yaya geçidi nöbeti, yaşam tüneli, siber farkındalık, siber zorbalık, güvenli internet kullanımı, milli birlik ve beraberlik ve dolandırıcılık konularında bilgilendirme faaliyetleri yapılmış. Bu kapsamda on dokuz bin dört yüz yetmiş şahsa ulaşılarak bin elli bilgilendirici broşür ve materyal dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Kıymetli Malatyalı hemşehrilerim ve değerli basın mensupları, ilimizin huzur ve güvenliği için emniyet ve jandarmamızla birlikte valimizin koordinasyonunda titiz çalışmaya devam edeceğiz. Sizlerin huzurlu ve güvenli bir şehirde yaşama hakkınızı mutlaka temin edeceğiz. Diğer taraftan özellikle sahipsiz sokak hayvanlarıyla ilgili de bu konuyla ilgili belediye başkanlarımıza toplantı yaptık. Artık hiçbir vatandaşımızın, hiçbir kardeşimizin ısırılmasına, hastane düşmesine müsaade edemeyiz. Dolayısıyla belediyelerimiz bu konuda üzerine düşen görevi yerine getirmek zorundadır. Bütün belediye başkanlarımıza görevlerini hatırlattık. Özellikle sürü halinde dolaşan ve evlatlarımıza saldıran sahipsiz sokak hayvanlarıyla ilgili olarak da barınaklarına alınacak ve onların gerek sağlık gerek beslenme şartları yerine getirilerek barınaklarda barınmaları sağlanacaktır. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde yine takiplerimiz, denetimlerimiz devam edecektir. Bir alt komisyon kurduk Vali Yardımcımızın başkanlığında. Şu anda denetimleri gerçekleştiriyorlar. Herkesin ev ödevi belli. Ne yapması gerektiği de belli. Dolayısıyla artık modern bir ülkede Sahipsiz sokak hayvanlarının aç, susuz, sağlık şartlarından uzak gezmesini bir modernite olarak, bir hak olarak görmek mümkün değil. Aynı zamanda hayvanlara eziyet yapıldığında bu şekilde söylemek istiyorum. Hayvanları barınaklara almak, burada sahiplendirmek, beslemek, aşılamak ve dolayısıyla hem hayvanın hakkını korumak hem de sokakta gezen kardeşlerimizin hakkını, hukukunu korumak mümkün. Bu konuda bir denge bulunabilir. Zaten yasal düzenlemede tam da bunu içeriyor. Ben bir kez daha hukuka uyan, kendi hakkına razı, başkasının hukukunu gözeten tüm hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Özellikle başta uyuşturucu olmak üzere ihbarın çok önemli bir husus olduğunu altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla Malatya ailesi olarak huzur içinde yaşamak istiyorsak, Malatya'nın huzurunu bozmak isteyenlere yönelik olarak da ihbarların, ihbar müessesesinin çalışmasını fevkalade önemsiyorum. Çünkü artık güvenlik sadece polis, jandarma, istihbarat değil, tüm halkımız tarafından alınan ve modern bir anlayış olarak söylüyorum bunu. Bu konuda daha fazla herkesten hassasiyet bekliyoruz. Bir kez daha Malatyalı kardeşlerimize huzur içinde yaşayacakları bir şehir sunmak için gayretle çalışacağımızın ekibimizle birlikte sözünü veriyoruz. Huzurlu günlerde buluşmak dileğiyle hepinize çok teşekkür ederim.